Bitirme, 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 bitirme.
Emo mermileri ver.
Türkler Türk.
Abi nak şurada önümde.
beş beş el altı.
Silah, silahsızlar oğlum, bitirme ya. Gerçi
Marked a
Şurada
aynısını da bize
location.
var abi adam.
yaparlardı ama.
He tamam tamam.
Orada orada var, orada var. Sürünerek gidiyor abi köşede.
Hay.
O da baygın.
Lan C T R L'ye basmıştım, mikrofonu açacaktım. Kanka geldi. Araç var.
Şurada McLaren var. Önümde.
Marked a vehicle.
Kaç kilimiz var? Benim sıfır.
Bir bende.
Ben ben beş elli altılar aldım, sen silah aldın.
İki, iki de bende var.
Bende de var iki.
<laughs>
Ben sıfır. Ben pompalıyla çatıdan adama vuruyorum ya. O, o derece.
Abi şunu bir McLaren yapsana gözüm doysun.
Tanıdık görünce Türkler böyle. Kornaya basılı tutuyor. Gireyim mi oraya abi?
Efendim.
Çok genişten gir.
Marked a location.
Gir şimdi tam kır gir.
Abi yatıyor olabilirler.
Büyük ihtimalle. İkişer ikişer gezelim de. Solda bir solda bir yerde ayak, sağdan da var ayak sesi.
Sağda sağda. Kit basacağım.
Dür, dürbün var mı fazladan ya?
Nereden sıkıyor?
Lazer falan.
Marked a location.
Buradan galiba.
Hiçbir şey yok. Sisle korkutayım onu.
Hay ananı avradını.
Aha.
Burada abi. Çalıya yattı.
Nerede?
Allah.
Bir kişi miydi acaba?
Şey...
Hangi duvar abi?
Marked a location.
Karşıda karşıda ağaç var ya. Garajın arkasındaki duvar.
Bomba salladı.
Biri benim etrafımda sanki.
Biri benim burada. Geliyor.
Biri arabanın yanında.
Oğlum adam içeriye girmiş lan.
Ay bir tanesinin canı çok az. Beni bit- ya beni niye bitiriyorsun ya?
Neredeler?
Adam içeriye girmiş oğlum. İçeriye nasıl girdi bu adam?
Evdeler.
Arkada geliyor işte.
Ya adam çatıdan atladı ya. Hiç canları yok.
Yanlış yerde.
Ay ananı avradını.
A K aldı abi, bilgin olsun. Bitir orospu çocuğum.
Ben baygınlarımı bitirdim mi lan?
Burada abi, burada burada.
Watch out!
Taşın arkasında. Ben senin önüne geçiyorum. Dur.
Gel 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 gel. İçeri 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 içeri. Kanka mermi yok bende hiç ya.
Bombaya düşürdü beni. Geliyorlar abi, giriyorlar içeri. Üst katta biri sana doğru geliyor.
Mermi yok ki abi, yapacak bir şey yok.
Kürşat hadi Kürşat, takıl peşime Kürşat.
Kürşat abi. Kürşat abi.
Neredesin abi?
Bırak orayı, gel buraya.
Geldim.
Kürşat abi sen gelsene.
Yürüyor, gidiyoruz. İnce ince gidiyoruz, devam et.
Bugün görüşemeyiz.
I need a weapon. I need a weapon.
Adam ya.
Awesome.
Adam evde. Kürşat abi gireyim giriyoruz tamam mı?
yedi, yedi benden çatıda.
Tamam. Biz de geliyoruz. Bay ona bay ona bay ona. Gel. Koruyorum seni.
Arkadaşı nerede bunun şimdi?
Nerede?
Çatıda bayılttık da.
Bitir geç.
Tepede.
Tepede tepede.
I got supplies.
Buradalar.
Hemen tepeye oynayalım o zaman. Abi M yirmi dört var, alacaksınız.
Çektim çektim.
Ya mermim yok. Biraz mermi alsam olur.
Abi ben M yirmi dördü niye çekemiyorum?
Güzel olur.
Ben düştüm bu oyundan.
Dur abi bekle.
Hayır.
Yok daha düşmedim ama çıkmış olabilir dedim bana da olmaz.
Banlandın sen, banlandın. Hileden banlandı yazıyor.
Ya siktir git ya. Bug'a girdi şerefsiz şeye bak ya.
Evde üç dört kişi var. İki tanesi şu dışarıda araç
Ben
Kanka info atsana.
arkasında.
biraz şey, sollu açılıyorum.
Hangi ev? Hangi ev?
Abi konum on tere on defa konum attım ya. Ciddi ciddi mi yapıyorsun bunu yoksa şaka mı yapıyorsun bilmiyorum da.
Tamam. Tamam. Şşş, tamam tamam gördüm. Tamam gördüm gördüm abicim bir sus.
Hatta.
Arabanın
Hı. Bir bomba denemesi.
Bir baygın var. Basıyorum.
Birinde de headshot var. Gelin abi gelin gelin.
Bir dakika dur, bomba attım bir tane.
Diğerinde de headshot var gel.
Geldim abicim.
Ya abi gel. Ya gözünüzü seveyim.
Nerede o?
Kaya arkası.
Öldü öldü. Şundan biraz tutalım, hiç lootum yok.
Helal size be. Yürüyün be koçlarım. Böyle olacak abi.
Aa bunda adamlardaki parayı da alabiliyormuşsun lan.
Bu işte yeni ba- o bak kalktı, alabiliyorsun artık.
Kaçın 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 kaçın.
Bak bak.
Lan halen bir dipçik bulamadım ya da.
Valla bende A K M var.
Hiç çıkmamız yok. Kürşat abi gel. Bekle dur. Sen gelme şimdi de. Ben mesela yoluna.
Raşit tam öyle koş.
He.
O bende de var.
Kürşat abi niye hep arkandan koştun?
Gördüm onu, alacağım onu. Gör, görmedim de sesini duydum.
O ne o ne? Sağdakini ben bir göreyim bekle. Sen. Nerede o sağdaki? Sağdaki nerede ya?
Yatıyor burada bu ya. Yatıyor yatıyor yerde yatıyor şurada.
Raşit bekle. Bekle.
Şurada yerde yatıyor.
Gel Kürşat abi.
Tamam gel aşağı doğru.
Tep, tam tam tepenin ucunda yerde yatıyor. Şerefsize bak.
Sis attım sizi.
Gel aşağı doğru.
Geldi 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 kanka.
Bana cover yap. Bana cover yap. Tamam bana cover yap önüme.
Baygın baygın baygın.
İpneye bak, beni öldürtecek, bana cover yap.
Siz istiyorum bir daha.
İkimiz de mi öyle almasına?
Şurada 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 kayada beyler.
Düşman görüldü.
Şurada kayada.
O öldü abi. Vurdum ben onu.
Hayır hayır kayada kayada.
Düşman görüldü.
Şey, büyük kayada.
He.
Ya abi desene ne alan dışıyım diye.
Veya girdim.
Kürşat abi şu sisten at önüne at. Adamı gördüm galiba.
Nakron. Geliyorum sana. Ağacın arkasına saklan, sıkma sıkma.
Gel abi. Sis varsa atacağım mı?
Oğlum senin ayağın altı niye kırmızı lan? Ayaklarının altı kırmızı ya.
Evet biliyorum. Bir dakika bekleyin abi, bomba atıyorum.
Önde evet, tamam. Dikkat et şu kayaya şey Kürşat. Ha tamam ölmüş ölmüş ölmüş.
Önümdeki kayada var adam bir tane.
Kanka e, sağında sağındaki büyük kayada da adam var daha ona göre. Bak çıkıyor oradan gördün bak ha.
Adamı değiştim.
Ben onu söylediydim size az önce. Bak ağaçta.
Şurada şurada şurada. Aldım onu.
Helal. Ağaçta da var bir kişi. Ağaçta var bir kişi. Dikkat et.
Hangi ağaçta abi? Aa, şu aşağıda bir kişi var.
Benim önümde başka biri var mı? Nerede var?
Hadi bir daha göstersen amına amına abi.
Vurdum o yukarıdakini. İşte başka önünde var mı?
Bir kişi kaldı.
Yürürüm be koçlarım benim.
Burada burada adam burada, gel gel.
Verin yargıyı.
Ha bekle gel. Bekle dur abi. Gösterme çok. Bize gelen nerede? İşaretlerse. Anamı yeni görmüş. Tamam bayıldım. Ama cover'ım.
Var oraya bir bomban.
Eve girdi, eve girdi.
Bomba yok abi.
Eve girdi, eve girdi,
Önünde önünde
Evden A K çıktı abi, şuraya geliyor.
eve girdi.
önünde önünde.
Helal.
Helal.